Sandık var lan. Sandık mı o?
Beyler bakın artık
Hangi sandık kapısı
Burada bir şey...
işaret atınca eli elimizle orayı gösteriyor.
Aa bir dakika.
Selim bir anda geldim sakso çektim kanka, ne yaparsın?
<laughs> Gerizekalı amdık.
Oha, çok olmuş o. Ler.
Ha.
Canı en az olan kim?
Ha?
Canı en az olan kim?
Benim canım az.
Doğu, bana sakso çek cücetileriz. Tamam gel. Gel böyle hocam. Al bakalım.
Selim elimi tut Selim.
Ya kanka.
<laughs>
Bayılacak bu çocuk. Gel gel kanka grup. Oh oğlum ah.
Gel gel.
Ah.
Aa, Selim.
Oğlum oğlum Selim ah.
Selim.
Sizin amınızı sikeyim ya. Orospu evladım ya. Hayvan herifler.
Çok kolay böyle.
Hay
Oğlum amına koyayım, ben hiç yemedim, çok acıktım ya. Yarrak yedirecek var mı?
İyi hatırlattım, ben de yemek yedim ya.
ya sen ne adam ne mal adamsın oğlum.
<laughs> Ben
O adadan gelirsiniz.
Gel baba gel bu tarafa gel.
buradan gideceğim Selim.
Oğlum
Lan lav yükseliyor gerizekalı.
Ben dediğim Selim.
Poyraz öleceksin.
Hayır.
Gerizekalı. Gerizekalı ya.
Gerizekalı Poyraz.
Yeter yeter. O kadar da değil.
Yeter mi?
Tam yarıda benim enerjim. Dur oğlum sırayla sırayla adam gitsin.
Sen sen.
Bekle bekle.
Trollüyor bu. Senin bu trollüyor.
Of beni elliyorsun. Ya utanıyorum oğlum dur ya.
Sen
Ben am
Poyraz,
ben bu...
amına.
Poyraz, Poyraz, Poyraz tut artık. Allah senin belanı versin Poyraz ya.
Oğlum.
Ya oradan nasıl geçemedin amına koyayım?
Yakışmadı.
Oğlum canım yarrak çekti la.
Ne yapayım?
Oha!
Etkinlik
Selim adama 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 şey.